Ne olmuş yani biraz sarhoş olduysak? Zafer sarhoşu değiliz ya. Hele böyle dört tarafı sularla çevrili bir yerdeysen, en yakın kara parçasına gözlerini kısıp öyle bakıyorsan, o zaman dostuna daha çok dikkat edeceksin. Çünkü sevgi öyle her yerde yaşayamaz. Kurur gider. Dostunla yüzmesini öğreneceksin. Yoksa boğulursun kardeşim.
Karanlık bir sokak, içinde sen ve ben. Duygusal bu halimi görsen inan yanarsın. Ağlamalısın, içinin ferahlaması gerek. Eğer sen de sevdiysen bu parçayı dinlemen gerek. Sokak ve içimse yanmakta, gün geçtikçe ölen bir genç. Bu satırlarda haydi ağla kadın sen de yan ben gibi. Ağlamak istemiyordum ama süzüldü gözyaşlarım. Beni dinleyenler sizlere sesleniyorum. Eğer gerçekten sevdiysen beni anlıyorsun. Yalan mı haydi söyleyin, severken yanmadınız mı? Onun yanında her şeyi unutmadınız mı? Sana gelirsek kadın birçok kez sen avuttun. Gerçekleri söyle artık, doğruyu unuttum. Ben sana koşarken sen ona koşuyordun. Ve ben defalarca ağlarken ve sen gülüyordun. Her sözümde belki de ben söyledim. otuz bir Aralık iki bin on bir. Evet kadın seni tanıdım o gün ve o günden sonra sövüyorum ben sana her gün, ateşliyorum yine. Önümde bak kovan, kimine yalan gelir ama her gün ölüyorum lan. Hangi biriniz geldiniz ve sordunuz lan halimi? Ve hanginiz derdime ortak çıktınız be abi? Bırakın şimdi bu boş boş muhabbeti. Menfaati olan yanındadır inan bak harbi. Kanma sakın sen de kolpa yüzlere. Ben kandım şu an sevdiğim kardeşimle. Ah be kardeşim sen de çok değiştin. Ulan aynı ekmeği beraber yerdik. Neden şu an sevdiğime yenge diyorum? Devir değişti diyenlere ben de gülüyordum. İnan ki şu an gülüşlerimi özlüyorum ben. Ve özlüyorum o tertemiz hayatımı. Sen, sen, sen de gülüyorsun tıpkı bir zaman güldüğüm gibi. Unutma bıçak döner yanarsın sen de ben gibi. Şimdi git sen kiminle olursan ol, beni soracak olursan ben de artık gidiyorum. Yakın bir zamanım var, bu şehri terk ediyorum. Bu şehirden gittiğim gün dönmemeye tövbe ediyorum.
Ya ben Bedo,
Ben Bedo,
Erzincan,
Erzincan,
iki bin on üç, Special for Birol Arıcan.
iki bin on üç, Bir Olarıcan.